Sovyetler'in dağılmasıyla Ermenilerin ablukaya aldığı Hocalı yedi bin kişinin yaşadığı bir kasabaydı. yirmi dokuz yıl önce orada bir gecede altı yüz on üç Müslümanı katlettiler. Esir alınan bin iki yüz yetmiş beş kişiden yüz ellisinin akıbeti ise hala meçhul. Azerbaycan topraklarında gerçekleştirilen katliamın kurbanları katliamın yıl dönümünde bugün de bir kez daha anıldı.
Rusya bin dokuz yüz yirmiden sonra Orta Asya'da çoğunluğu Müslüman olan kırk milyon insanı katletti. Yetişkin Müslümanları savaşlarda kullandı. Yaşlı, kadın ve çocuklardan oluşan yüz binlerce Müslümanı sürgünle ölümlere gönderdi. On binlerce Müslüman yük vagonlarında sürgün yerlerine ulaşamadan hayatını kaybetti. Müslümanlar arasında iletişimi kesmek için her bir topluluğa farklı alfabe dayatan Rusya, yıllarca Müslümanların bütün İslami faaliyetlerini de yasakladı. Orta Asya'da istediğini cebir ve şiddet kullanarak gerçekleştiren Ruslar, bu işgal ve asimilasyon politikasını Ermeniler eliyle Kafkasya'ya taşıdı. Ermeniler, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla bin dokuz yüz doksan birin son günlerinde ablukaya aldıkları bölgenin tek havaalanına sahip ve stratejik önem taşıyan Hocalı'yı ele geçirmek için harekete geçti. Aylar süren saldırılarını bin dokuz yüz doksan ikinin Şubat ayında yoğunlaştıran Ermeniler gece üç koldan saldırdı. Ermeni askerlerinin gece karanlığında yaptığı katliam yirmi altı Şubat'ın ilk ışıklarıyla insanlık tarihine kara bir leke olarak yazıldı. yüz altısı kadın, seksen üçü çocuk, altı yüz on üç Müslüman toplu şekilde katledildi. Müslümanların derileri soyuldu, kafaları kesildi, hamile kadınlar süngülendi, çiğnenen cesetler tanınmaz hale getirildi. O dönemde çekilen görüntüler ve katliamdan sağ kurtulanların anlattıkları kan dondurdu. Sovyet Rus ordusunun üç yüz altmış altıncı motorize alayı da Hocalı katliamında Ermenilere yardımcı oldu. Azerbaycan Askeri Savcılığı'nın verilerine göre üç yüz altmış altıncı motorize alayından on sekiz subay katliamda bizzat yer aldı. Dönemin Ermenistan Savunma Bakanı Serj Sarkisyan'ın İngiliz gazeteci Thomas de Waal'e verdiği bir röportajda, Hocalı'dan önce Azerbaycanlılar Ermenilerin sivillere dokunmayacağını düşünüyordu. Biz bu algıyı kırdık şeklinde sözleri Ermeni yönetiminin katliamı bilinçli şekilde gerçekleştirdiğinin itirafıydı.
Katliamdan dört yüz seksen yedi kişi ağır yaralı kurtulurken Ermeniler bin iki yüz yetmiş beş kişiyi de esir aldı. Bunların yüz ellisinden bir daha haber alınamadı. Esirler yıllarca uluslararası kurumlardan gizli olarak köle gibi çalıştırıldı. Hatta esir kadınların fuhuşa zorlandığı haberleri yapıldı. Ermeniler işgal ettiği topraklarda halkı ya öldürdü ya da sürgün edip göçe zorladı. Hocalı'da ve Karabağ'da yıllarca Hristiyanlaştırma politikası yürüttü.